Merhabalar, ben Seyitali Karagöz, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Acil Tıp Anabilim Dalı'nda asistan doktor olarak görev yapmaktayım. Bugün akut mezenter iskemisi konusunu anlatacağım ama ben ince bağırsak, kalın bağırsak hepsinin iskemisini dahil edecek şekilde genel bir şekilde konuya yaklaşacağım. Öncelikle anatomisinden bahsedecek olursak bağırsağın beslenmesinde bağırsaklara arteriyel beslenme esas olarak superior mezenter arterden ve inferior mezenterik arterden oluşur. Venöz drenaj arteriyel dolaşıma paralel bir şekildedir ve portal venöz sisteme akar. Burada superior mezenterik arterin dallanmasını gösteriyor ayrıntılı bir şekilde. Burada da inferior mezenterik arterin dallanmasını gösteriyor. Bu iskemilerde klinik olarak bileceğiniz gibi en sık karın ağrısı, bağırsak iskemisi olan hastalarda en sık görülen semptomdur. Proksimal superior mezenterik arteriyel emboli ile ilişkili ağrı tipik olarak ani, şiddetli, periumbilikal bir şekildedir ve sıklıkla bulantı ve kusma da buna eşlik eder. Trombotik mezenterik arter tıkanıklığı olan, altta yatan periferik arter hastalığı olan hastalar kötüleşen postprandial ağrı bildirebilir veya mezenterik arter embolisinden ayırt edilemeyen semptomlara sahip olabilir. Tıkayıcı olmayan mezenterik iskemide ise eşlik eden karın ağrısının şiddeti ve yeri genellikle akut tıkayıcı mezenterik iskeminin klasik şiddetli ağrısından daha farklıdır. Semptomlar eğer ki hipotansiyon, kalp yetmezliği, hipovolemi, kardiyak aritmiler gibi durumlar var ise bu bozuklukları hızlandırarak kendini gölgeleyebilir. Yani bu semptomları gördüğümüzde akut mezenter iskemisi de aklımızdan çıkmaması lazım. Yani buna odaklanıp atlanabiliyor akut mezenter iskemisi. Bu nedenle hızlı tanı koymak için non-oklüzif mezenter iskemisi de risk faktörleri olan yaşlı hastalarda şüphemiz her zaman aklımızın bir kenarında bulunması gerekiyor. Akut kolon iskemisi olan hastalar genellikle hızlı başlayan hafif karın ağrısı ve etkilenen bağırsakta genellikle karnın sol tarafında hassasiyet ile başvururlar. Hafif ila orta miktarda bir rektal kanama veya kanlı ishal tipik olarak karın ağrısının başlamasından sonraki 24 saat içerisinde gelişir. Kronik mezenter iskemisi olan hastalar yemekten sonra bağırsağın ihtiyacını karşılamak için kan akışını artıramama nedeniyle yemek yedikten sonra başlayan ve tekrarlayan karın ağrısından, hazımsızlıktan, karın şişkinliğinden şikayet ederler. Sonuç olarak bu hastalarda uzun dönemde ise psikolojik olarak yemek korkusu gelişir ve önemli miktarda da kilo kaybı görülebilir.
Fizik muayenesinde karın muayenesi başlangıçta normal olabilir veya rebound, defans gibi periton iltihabı belirtileri olmaksızın sadece hafif karın şişkinliği ile de kendini gösterebilir. Dışkıda gizli kan bulunabilir. Bununla birlikte bağırsak iskemisi ilerledikçe ve transmural bağırsak enfarktüsü geliştikçe karın aşırı derecede şişkinleşir, bağırsak sesleri kaybolmaz ve peritoneal belirtiler gelişir. Dehidratasyon ve şok ile uyumlu belirtiler geliştiyse kötüleşen bir klinik gidişini gösterir. Laboratuvar çalışmaları spesifik değildir. Anormal laboratuvar değerleri akut mezenter iskemi şüphesini güçlendirmede yardımcı olabilir. Lakin normal laboratuvar değerleri akut mezenter iskemiyi dışlamaz ve akut mezenter iskemi için klinik şüphe varken acil radyolojik değerlendirmeyi ertelemeyi haklı çıkarmaz. Yani laboratuvar normal olsa bile şüpheniz var ise mutlaka radyolojiye başvuracağız. Bulguları: olgunlaşmamış beyaz kan hücrelerinin baskın olduğu, yani lökositozun görülmesi, hematokrit yüksekliği veyahut metabolik asitozu içerebilir. Çoğu anormallik ancak iskemik hasar bağırsak nekrozuna ilerledikten sonra ortaya çıkar. Burada geç kalmış bir durum oluyor. Laktat yüksekliği görülebilir. Bağırsak iskemisi olan hastaların yaklaşık yarısında yüksek serum amilaz seviyeleri gözlenir. %80'inde fosfat yükselmeleri bulunmuş. Normal D-dimer seviyeleri akut bağırsak iskemisini dışlamada yardımcı olabilir. Fakat yüksek seviyeler tanı koymak için sadece şüphelendirir. Yani düşük miktarda bir faydası var. Akut intestinal iskeminin hayvan modellerinde iskemik olaydan 30 dakika sonra başlayan bir D-dimer düzeylerinde bir artış göstermiş. Deneysel testlerden de bahsedecek olursak, hani çok ihtiyacımız olan değil, sadece çalışma yapmak isteyen arkadaşlar olursa aklının bir kenarında dursun diyerekten koydum bu slaytı. Serum alfa glutatyon S-transferaz ve bağırsak yağ asidi bağlayıcı protein en çok şu an çalışılan testlerdenmiş. Ayrıca birçok testten de bahsediyordu. Akut tromboembolik superior mezenterik arter oklüzyonu olan 7 hastada sağlıklı kontrollere kıyasla iskemi ile modifiye edilmiş albümin düzeylerinde de anlamlı bir artış bulunmuş. Bu bulguları doğrulamak için çok daha büyük çalışmalar gerekmektedir.
Görüntüleme. Düz karın radyografisi nispeten spesifik değildir. Hastaların %25'inden fazlasında tamamen normal olabilir. Mezenterik iskemiyi düşündüren bulgular arasında şiş, yani gazla dolu bağırsak halkaları olan bir ileus varlığı, bağırsak duvarı kalınlaşması, özellikle akut mezenterik ven trombozunda bu duvar kalınlaşması gözlenebilir. Burada hani yaygın bir gaz görünüm mevcut. Onun haricinde okla ile gösterilen yerde duvar kalınlaşmasını belirtmek istemiş. Burada da hem duvar kalınlaşması ayrıca pneumatozis intestinalis görünümünden bahsediyor A bulgusundan. B bulgusunda ise bağırsak duvarında çok sayıda lineer hava toplanmalarını göstermek istemiş. Tanı, yani bu tabloyla çok kafanızı karıştırmak istemeyeceğim. Diyelim ki sepsis tablosu yok, hemodinamisi stabil, karın ağrısı gibi şikayetlerde geldi. İskemi sinyallerinden, yani iskemiden şüpheleniyoruz. Hemodinamis, dediğim gibi hemodinami stabil, sepsis düşünmüyor isek yapacağımız şey laboratuvar çok güvenli olmayabiliyor. İlla ki BT çekeceğiz bunlarda kontrastlı. Eğer ki kontrast sonrasında bu tanılardan birisini görürsek zaten konsülte etmiş olacağız. Ama sepsistir, hemodinamik bozukluk vesaire varsa destek tedavisinde bir an önce başlanması gerekiyor. Klinik özellikleri intestinal iskemiyle uyumlu olan çoğu hasta için başlangıç testi olarak bilgisayarlı tomografi anjiyofazında öneriliyor. Duplex ultrason, çölyak veya superior mezenterik arterlerin arteriyel stenozu veya oklüzyonunu tanımlayabilmesine rağmen bu test genellikle şişmiş bağırsağın hava dolu halkaların varlığı ile teknik olarak sınırlıdır. Yani vizualize edilemediği şekilde bir rapor kapanmış olacak. Ek olarak duplex'in duyarlılığı daha distal embolinin saptanması veya tıkayıcı olmayan mezenterik iskeminin değerlendirilmesinde sınırlıdır. İskemik kolit tanısını koymak için sıklıkla kolonoskopi veya sigmoidoskopi gerekir. Bağırsak iskemisi şüphe endeksinin yüksek olduğu hastalar için çok dedektörlü BT anjiyografi veya Ya da V diyelim. MR anjiyografi akut mezenterik iskemi tanısı koyma yeteneğini geliştirmiştir. BT taraması mezenterik damarları gizleyebilecek, bağırsak duvarı kontrastını gizleyebilecek ve tanının gecikmesine yol açabilecek oral kontrast olmadan yapılmalıdır. Yani oral kontrast yok, sadece IV kontrast ile yapılmasını tavsiye ediyor. BT daha düşük maliyetleri, hızı ve geniş kullanılabilirliği nedeniyle MR'a tercih edilir. Ancak MR, yani MR anjiyografi diyelim, mezenterik ven trombozu tanısında daha duyarlı olabilir. Ve kontrast alerjisi olanlar için gerekebilir. Mezenterik iskemi teşhisi hala şüpheli ise geleneksel kateter bazlı arteriyografi hala önerilmektedir. Yani laboratuvara baktık düşünülmüyor, BT'ye baktık düşünülmüyor, direkt grafide sinyal bulguları yok. Ama hala aklımızın bir kenarında, o zaman bu yöntemi kullanmamız gerekebilir. Yani yönlendirmemiz gerekebilir. Burada arteriografi örneğini vermiş. İki görüntüde de hani emboli görünümleri mevcut. Densite farkları görülüyor. Mezenterik ven trombozu, mezenterik venöz sistemin kontrastlı dolumunu sağlamak için gecikmeli görüntüleme yapılarak BT anjiyografi veya konvansiyonel arteriografi ile teşhis edilebilir. Tanı, venöz dolum kusurlarının varlığı veya akışının olmaması ile konur. Seçici arteriografide kontrastın aortaya geri akışı, düşük arteriyel akışla sonuçlanan oldukça dirençli bir venöz sistemi gösterebilir. Bağırsak lümeninde kontrast ekstravazasyonu aktif kanamayı gösterir. Tıkayıcı olmayan mezenterik iskemi olan hastalarda anjiyografi ana dallarda boncuk dizisi görünümü, daha küçük damarlarda ise akışın azalması veya olmaması ve submukozal kızarıklık olmayan segmental daralma alanlarını gösterebilir. Tedavi, ilk tedavi gastrointestinal dekompresyon, sıvı resüsitasyonu, hemodinamik izleme ve destek tedaviyi, elektrolit imbalansı var ise onun düzeltilmesi, ağrı kontrolü, çoğu durumlarda antikoagülasyon ve geniş spektrumlu antibiyotiklerin başlanmasını içerir. Mezenterik iskemiyi alevlendirebilecekleri için vazokonstriktör ajanlardan ve dijitallerden kaçınılmalıdır. Vazopresörlere ihtiyaç duyulur ise diğer vazopresörlere kıyasla mezenterik perfüzyon üzerinde daha az etkiye sahip oldukları için dobutamin, düşük doz dopamin veya milrinon tercih edilir. Yani tanımız var ise iskemisi embolisi yönünden bunları tercih etmemizi tavsiye ediyor. Hastanın ağrısı tipik olarak parenteral opioidler kullanılarak makul bir şekilde kontrol edilmelidir. Mezenterik, arteriyel veya venöz tıkanıklık olsun ve tıkayıcı olmayan mezenterik iskemi nedeniyle akut bağırsak iskemisi olan hastalar için tıkayıcı olmayan iskemiye bağlı yani iskemik kolitte olduğu gibi hastalar aktif olarak kanamadıkça trombüs oluşumunu ve yayılmasını önlemek için sistemik antikoagülasyon öneriliyor. Abdominal eksplorasyona ihtiyaç duyanlar için yeni trombüs oluşumunu önlemek için ameliyattan sonra tipik olarak antikoagülasyona yine devam edilir. Akut mezenterik ve kolon iskemisi olan hastalarda geniş spektrumlu antibiyotik tedavisi öneriliyor. Akut veya kronik intestinal iskeminin spesifik etiyolojilerin yönetimi spesifik etiyolojilere bağlıdır. Yani arteriyel oklüzyon veya tromboz, mezenterik venöz tromboz ve tıkayıcı olmayan mezenterik iskemide. Tedavi seçenekleri arasında arteriyel embolektomi, arteriyel bypass, arteriyel stentleme, arteriyel veya venöz tromboliz ve arter içi vazodilatör infüzyonu yer alır diyor ve teşekkür ediyorum.